Arkadaşlar bugün pantolonumuz... Hayır hayır, ciddiyete dönelim. Hazire. Evet, kolumu kırdım. Aferin gerizekalı dediğinizi duyar gibi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yardım edin. Bu yüzden yardımınıza ihtiyacım. Oğlum kolum da şişti, şuna bak ya. Allah Allah. Allah'tan parmaklarımı oynatabiliyorum. Tek elle oyun oynayamıyorum. Ve ben şu anda bu videoyu nasıl yayınlayacağımı düşünüyorum. Sol eli nasıl anca bütün gün kaydırıyorum. Ve bu olay cuma yaşandı. Ve ben bunu size pazartesi atıyorum. Ve videoyu da pazartesi çekiyorum. Çünkü tam bir geri zeka. Her şeyi pipetle içiyorum. Yerimden kalkamıyorum. Şu an tablet şarj oluyor ve powerbank'li oluyor. Başka çarem yok çünkü. Kalkmıyorum. Tabletten ayrılmıyorum. Bisikleti süremiyorum daha. Üf, doktor diyor ki böyle tut diyor. Ben de dedim niye böyle tutamıyorum. Evet, yarın böyle tutabileceğim. O zaman yine bir video atacağım. Ta ayın 23'üne randevu verdi ama. Şimdi ben ayın 23'üne ne yapayım ama? Düşünsene, iyileşiyor zaten ki kendi çıkıyor. Doktora gittiğinde bu alçı nerede demeyecek mi ama? Düşün yani bak. Bu kendi kendine kesiyorsun bunu artık iyileşti diye. Vasıtasına iyileşmiş. Sen böyle oynuyorsun, ayın 23'ü geliyor, tamam mı? Ondan sonra doktor diyor ki alçı nerede ama? Neyse işte böyle mal olduğum için, geri zekalı olduğum için kolumu kırdım. Bütün gün yatakta yemeğimi yiyemiyorum. Annem bana yemek yediriyor ya. Yıllar sonra annem bana yemek yediriyor ya. Abi çok garip ya. Bir de sorun sağ elimi kırmam ya. Neyse. Bu videoyu attığımda bugün günlerden ne lan? Ben pazar dememişimdir umarım. Pazartesiymiş bugün. Pazar ne oluyor ama? Hadi görüşürüz.